Annem ne oldu?
Bak.
No.
Bebek şeker mi yiyor bebek? Aa, olamaz.
No.
Şeker bebeğin gözüne yapıştı Elif İkra. Ağlıyor bebek. Bebek ağladı ablası. Ne yapalım? Hadi şekeri al bebeğin gözünden.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sen mi geldin? Sen mi geldin? Şekeri Yiğit'e mi yedireceksin?
Hayır hayır.
Aa!
No. No.
Aa, Elif İkra.
Şeker.
Şeker abinin gözüne yapıştı Elif İkra. <laughs> Olamaz. Kurtar kızım hadi. Aa! <laughs> Elif İkra, kurtardın mı abinin gözünü? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir tane pozumu göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Bekleyin.
Benim annem bebek şeker mi yiyor?
No.
Aa, gözüne mi yapıştı annem? Bebek ağlama. Bir annem yazık bebek ağlama. Nyum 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 nyum. Bebeği bir uyut hadi annem, bebeği uyut. Annem ne yaptı bebek?
No.
Elini mi ısırdı Elif İkra? Bakayım bir.
Merhaba arkadaşlar.
Bebek. <laughs> Ya bebek, Elif'in elini neden ısırdın? Abisi senin elini de ısıracakmış. Aa, bebek ısırma. <laughs> Bak <laughs> çok ayıp.
Cik cik.
Bebek Elif'in elini ısırdı. Neden ısırdı? <gasps> Götür öpeyim annem, götür öpeyim.
Bakın arkadaşlar kuş.
Ne?
Kuşun ağzı ve gözü yok.
Kim kopardı?
Kanadı Elfik'le. Ben de kedi.
Cicik bak.
Kedi yaptım.
Kendim yaptım. <laughs> Bak bak bebek.
Kediye benzedim.
Ne yapıyorsun bebek Elif? Ağlıyor mu annem? Bebek. Ağlama bebek.
<laughs>
Minnak. Hadi hadi bay bay yap kızım. Bay bay.
Bay bay arkadaşlarım.
Hoşça kalın. Öpücük at annem. Bak <laughs> Elif İkra. Hadi öpücük at Elif. Elif hadi öpücük at, görüşürüz yapalım. Hadi kızım. Evet hadi öpücük at annem. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.